Tebrik ederim Işıl. Gerçekten çok güzel dans ediyorsun.
Çok kibarsın. Ayrıca şampanya için çok teşekkür ederim. Mahcup ettin beni.
Ben böyle alemleri pek bilmem. Yanlış bir şey yapmadım değil mi?
Aksine onurlandırdın. Sen otur, ben üstümü değiştirip geleyim. Sonra çıkarız.
Tamam.
Bana bak. Ne haltlar karıştırıyorsun sen?
Ne oluyor abla?
Salağa yatma kızım. Senin geldiğin yollardan dönüyorduk biz. Kim bu delikanlı?
Hiç. Gönlümü eğlendiriyorum işte.
Hiç öyle durmuyor ama. Işıl, akıllı ol. Senin Haydar yakında hapisten çıkar. İkiniz de kıtır kıtır keser, haberin olsun.
Boş ver Haydar'ı. İlik gibi çocuk. Paralı da. Haydar'ı mı düşünürüm şimdi ben?
Işıl, yakacaksın gencecik canını. Yazık olacak.
Aman abla.